Ne kadar mal varlığı var?
Fenerbahçe.
Benim bıraktığım mal varlığı ne kadar?
Fenerbahçe Spor Kulübü.
Sö- söyleyin.
Ne kadar? Siz söyleyin.
altı yüz milyon dolardan fazla.
üç yüz verin, üç yüz verin size verelim.
He?
üç yüz verin size verelim.
Getirin almazsam şerefsizim.
Tamam mı?
Ya hepsini salonda dahil.
Hayır, hayır, hayır.
Efendim? Sa- Hepsi dahil.
Tamam işte tamam hata yaptık, üç yüze veriyoruz diyor.
Sa- salon da sizin olsun başkanım.
Buyurun. <laughs> Buyur, vaz mı geçtiniz?
Biz, biz size kira verelim başkanım. Salon da sizin olsun, biz size kira verelim.
Bak Hamdi beni kızdırma. Bak beni kızdırma, dalarım başka yerden çıkamazsın içinde.
Tamam.
Onun için lütfen terbiyeli ol.
Yok.
Bak ben Sayın Başkan'la o akşam televizyonda konuştuğumda ben mal varlığına üç yüz milyon dolar mı euro mu neyse verdim.
İstediğin yerden dal.
Başkan dedi ki tamam, el sıkışıyorduk. Salonda dahil dedim. Başkan dedi yok olmaz dedi. Bak buradayız ikimiz de karşı karşıya.
Ya salon, salon alıp ne yap salon alıp ne yapacaksın bilmiyorum ama al salonu başkanım, biz senin kiracın olalım.
Sen girme. Bak sen ya sen girme konulara. Ya sen girme bu.
Tamam.
Sen
Hayır, ne yapacaksın salonu alıp?